Yine yeniden bir videodayız. Bugün size ikinci video. Yıllar, aylardır video atmıyorum. Bu kez atacağım. Burada takımlar mı yazıyor? Çok güzel takımlar var evet. Ama Beşiktaş yok. Ha! Tipsizler. Evet. Şimdi bu oyunda futbol oynayacağız. Bir dakika bir şey düşünüyorum. Heh, geldim. Şimdi ben hemen bir maça gireyim. Ve sizin bir ricam var. Ronaldo'cular like atıp abone olsun. Messi'ciler de paylaşsın ve yorum yapsın. Hadi. Gücümüzü bilelim. Ronaldo'cular. Ronaldo'cuyum evet. Formamdan anlaşılıyor zaten. Ne seçsem Amsterdam mı? Yok, beyaz mı? Real Madrid seçeyim. En sevdiğim takım. Ee, şey ben L B olacağım. on bir numara. Neyse. Aa, Ronaldo. Ronaldo be. Ardına vuruyor. Kurtar şunu. Mini bebe. At. At. At kanatlı. Lan. Dikeceğin yerin at küre. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ans. Neyse biraz konuşayım. Allah Allah Allah. Koşun. Saldır lan. Saldırın lan. Acımayın. Ama ben de top. Ben bizde olsun. Bizde var. Bize at. Bize at. Atmadı. Ne? İstem. At. At bak topu valla. Onlar atacak. Şuraya atacak. Buraya atar. Kafanızı geleceğim, geleceğim, geleceğim. Biz korkmayız kardan kıştan. Anne, ana bunun adı Zenci Göt. Ay. Hoppa. Hayır atamaz o. Atamaz o. O bir çukul göl. At lan, at şuna. Kafayı yiyeceğim. Yemin ederim kafayı yiyeceğim. Dik şunu, dik şunu, dik şunu. Hayvan gibi dikme lan. Yok lan, karşı takım mıydı? Bir dakika. O zaman ben iki saat kimden top istiyordum?
Roşata'ya kalkmak istiyorum. Ben neredeyim? Hayır, bir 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 bir. Kurtarabilirsin. Kurtarabilirsiniz. Karıcım boş. At kardeşim. Ben de geleyim yanına hatta. Hoppa. Hop veya ben roşata çekeyim. Çekeceğim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hayır. Hayır, ben de. Ben de, ben de, ben de. At, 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 at. Dibindeyim. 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 Salak. Hayır. Hayır. Girmez o. Girermiş adam. Adamsın kanka. Bir dakika, ben yanına gideyim. Roşata çekelim. Roşata çekelim. Gel beraber roşata çekelim. Hoppa. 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 Koş. Dön. Dön dön dön. Zenci adam ha. Hayır. Atarsın. Bana baya pas ver. Pas. Pas. Lan pas at. Hayırsız. Bunlara atma. Atma, atma. Yes. Yes, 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 yes. Vur topa. Vur topa. Kalmışsın. Tamam, kayarım ben. Hallederiz kanka. Halledin. Halledin bak vallahi kafayı yerim. Zaten bu bu arada bir like atıp abone olun. Neden? Çünkü ben bu videoyu iki kere uğraştım. İkinci uğraşım. Üçte gelirse he. Kusum yani onlara. Benim takımıma tüküreyim. Ay bencil takımım. Allah be. Bana at. Yarrak. Ha, Cenci Cuguli değil mi bu? Kaç kaç skor? Allah, bakmak istiyorum hemen. O bu şuradan dengelemek istiyorum. Ah. <coughs> Hayır. Hayır. Ha, bunu atabilirim. Bunu atabilirim. İnanıyorum. Hayır. Hayır. Koşun. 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 With heart. Noise.
Hayır. Skor üç üç. Bu golü atabilirsem adamım. Aslında değil. Golü atacaksam Richard olayım daha iyi. Richard'cıyım. Atarsın. Sosa sosa. Atamazsan bana ne? Dandini dandini dastanla. Danalara girmiş bostanla. Berabere mi? Şaka mısın? Şaka mısınız? Ve tam yedinci dakikada berabere. Neyse. Minik bir konuşma yapıp bitirelim artık. Ben de biraz çıksam. Tamam. Ah, bugün videomuz bu kadar değildi tabii ki de biraz konuşacağım. Bu çocuk kim lan? Murokan'mış. Robot adam. Bir dakika adam bir bakmak istiyorum bu kim diye. Zenci. Neyse. Heh. İyi eğlenmişsinizdir. Artık bıktım ben bu abonesizlikten ve bazı kanalları geçmeme yardım edin lütfen. Lütfen, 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 lütfen. Yardım edin. Hayır. Olmaz, boşver. Şimdi ben level altıyım. Burada da takımlarımız var. Hemen bunları sayalım. Yok veya saymam, hiç uğraşamam. İstatistik özelleştir. Formamızı özelleştirelim. Gelin. Ender. Onu alalım belki. Tut, tut, tut. Arkayı dön bir. Arkayı döndürün. Ee, şey, acaba biraz oynasak mı? Olur. Barney. L B. Selamun aleyküm gençler. Ne yapıyorsunuz? Hele böyle dem dem oraya. Hele bir ram ram zan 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 zan. Sıkıldım. Ama bir sıfır yeniyor, yeniyorken doğru takım. Yes. Kalecinin numarasına bakabilir miyim? otuz bir mi acaba? Aga be sekizmiş. Dandini dandini dastanda atarız onda. Bunu ben atmak istiyorum kankalar ya. Bunu ben atayım lütfen. Lütfen. Hayır hayır koş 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 çık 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 hadi. Olmaz, izin veremem. Kaleci kale bende, kale bende, kale bende. Hadi kale boş, onu dedim. Ama ben defansım kanka. Selam. Hayır hayır boş kale. Ha doluymuş.
Bana atabilirsin mesela. Uzağa atıyor bu da. Hep oraya gideceğim ben. Oraya koş, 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 koş. Acil koş, acil koşmam var, acil koşmam. Kaleci nerede, top nerede? At ya, şımarma kaleci. At, at. Oh. Oh my god. Aha. <coughs> Adamları kusasım geliyor şu an. Diye. Diye. Hiç biz neden böyle kazanıyoruz? Aga lütfen top ver, top ver, top ver, top ver. Top ver vallahi oyunda mikrofon olsa topu ver diyeceğim. Ver, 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 ver. Bana niye vermiyorsun ya? Git diyorsun onlara veriyorsun. Aman mı? Ya ben bıktım ya. Of of of. Roşat'a gideceğim. Bana. Neyse. Top at, top at, top. Kaleci. Ağzına vurdum o kalecisi. Kaleci mi? Ya adam bir pas ver ya. Bir cimri bebe. Cimri bebe. Cimri bebe. Ay senin gidi cimri bebe. Kafan roşata al. Al umarım kafan roşata. Delirmek üzereyim abi. Şu golü atayım vallahi kapatacağım artık videoyu. At atamazsam kapatmıyorum ya. Oğlum kapatmıyorum. Atarsam kapatırım. Video süresini geçip de yükleyememek istemiyorum ya. Bıktım. Tuttum. Tuttun at vallahi kafayı yedirtirim sana bak kaleci. Lan neden karşı takıma veriyorsun? Beyinsiz misin? At beyinsiz. Ben artık beyinsiz diyorum arkadaşlar. Hiç bakmayın siz. Hoppa. Hoppa. Ha, tutamaz şimdi. Beyinsiz ya. Yeminle beyinsiz bunlar. Top da aslında beyinsiz de boş ver.
At lütfen at, bak kafayı yedirtirim sana bebe. Ya at, delireceğim. İstiyorsun illa benden de. Aç sana, bana at, bana at, bana at. Neden karşı takımda atıyorsun? Delirtme adamı. Aç şu pasını. Yedim, yedim kafanı. Oo. Çikitamız, muz, domuz. Çikitamız, yüz saat atamıyorsun. Çikitamız, muz, muz. Çikitaka muz, muz, muz. Çikita muz, muz. Çikita muz, muz, muz. Çikita muz, muz, muz. Çikita muz, muz, muz. Çikita muz, muz, muz. Lan atsana muz kafalı. Ne dedi? Muz kafalının teki. Aç şunu. Atamazsan bana pas ver. Atamazsan bana pas ver dedim. Sen hala atamadın. Bana da pas vermiyorsun kardeşim. Sen nesin? Sen ne zekan var senin ya? Zekana tüküreyim. Aa, video süresini geçmişiz. Biz de bir resetle konuşma atalım bari ya. Ha? Çok tipsizim. Hmm. Evet, Mert Oyunda kanalında da abone olmayı unutmayın. Bu kez hiçbir konukla oynamadık. Görüşürüz. Dın.